Merhaba. Altın ve gümüş fiyatlarının Haziran ayındaki performansını yorumlamaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bir Haziran'dan itibaren kısıtlamalar kalkıyor ve yeni normal hayatımız dünya genelinde normale dönmeye devam ediyor. En azından uçuşlar başlıyor, işte piyasalardaki tedirginlik biraz daha azalıyor. bir Haziran itibariyle hem yurt içi piyasalarda hem yurt dışı piyasalarında biraz daha normalleşme sinyallerinin geldiğini gözlemliyoruz. Bu iyimserlikle birlikte özellikle merkez bankalarının vermiş olduğu teşvik desteklerle birlikte borsa tarafında da ciddi yükselişler, ralliler görmeye devam ediyoruz. Emtia fiyatları da baskı altında kalmaya devam ediyor. Özellikle e, Haziran ayının ilk haftasından itibaren altın ve gümüş fiyatlarının baskılandığını gözlemliyoruz. En azından agresif yükselişleri biraz daha geride bırakıyor. Dünya piyasaları normalleşince ister istemez e, fiyatlamalar da normalleşiyor. En azından emtia fiyatları normalleşiyor. Pandemi ortamında e, virüs salgını endişesiyle panik alımlarında ciddi bir artış vardı. Özellikle dünyada insanlar varlıklarını korumak için E T F alımlarını hızlandırdılar. Bu panik alımları ile birlikte altın ons fiyatının bin yedi yüz altmış beş dolar seviyesine kadar yükseldiğini gördük. İç piyasalarda gram altın T L fiyatının da üç yüz doksan altı lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. yüzde on dört civarında ons tarafında, yüzde otuz altı civarında gram tarafında değer artışları gördük. Yani hemen hemen bir yıllık getirisini ilk beş ayda verdi. Virüs salgını nedeniyle olan bir durumdu bu. Ve merkez bankalarının taleplerinde de ciddi artış gördük. Mesela iki bin on dokuz yılında merkez bankalarının altın talebinde yüzde kırk yedilik bir artış vardı. Bu da son yılların ciddi bir artışı olarak görüyorduk. Yani bu pandemi öncesinde merkez bankalarının almış olduğu altın pozisyonları aslında kendi ekonomileri için olumlu bir katkı sağladığını da söyleyebiliriz. iki bin yirmi yılı için de bir anket düzenliyorlar. İşte dünya genelinde bankalara soruyorlar. iki bin yirmi yılında bu altın talebinizi sürdürecek misiniz sorusunun karşılığında yüzde yirmisi evet, biz iki bin yirmi yılında da fiziki altın talebimizi sürdüreceğiz. Ancak yüzde yirmilik oran şu anda biraz daha zayıf olduğu için yılın yarısından sonraki bu yükselişler yüzde otuz, yüzde otuz beş ya da yüzde kırk seviyesine yükselecek mi? Bunu yakından takip etmeye devam ediyoruz. Tabii bu E T F girişleri Nisan ayında dokuz nokta üç milyar civarındaydı. Mayıs ayındaki E T F girişlerine baktığımız zaman da sekiz buçuk milyar dolar civarında olduğunu gördük. Yani toplamda otuz üç nokta yedi milyar dolarlık giriş altın fiyatlarının uluslararası piyasalarda ve yurt dışı piyasalarda değerinin artışına sebep oldu.
Bu pandemi ortamında E T F girişleri hızlandı, alımlar hızlandı, insanlar varlıklarını korudu. Ancak fiziki dolaşımda da e, imkansız bir süreç geçirdik. Uçuşlar yasaktı. Ülkeler arası fizik altın dolaşımı olmamıştı. Rafine ve maden ocakları, perakende kuyumcu mağazaları kapalıydı. Dolayısıyla da fiziki altın dolaşımının olmadığını gördük. E T F e, talebinin artması da iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılına kıyasladığımız zaman iki bin on dokuz yılında altın talebini artıran nedenlere baktığımız zaman merkez bankalarının tabii ki fiziki talebi, onun haricinde mücevherat sektöründe ciddi bir talep artışıyla altın talep gördü. Ancak e, iki bin yirmi yılının ilk çeyreğine baktığımız zaman mücevherat talebinin e, olmadığını, çünkü, çünkü düğünler ötelenmişti. E, bu talebin daha çok E T F girişlerinde de hızlandığını gördük. Yani sadece diğer ülkede, diğer ülkelerdeki insanlar E T F girişlerini hızlandırmadı. Bizim iç piyasalarda, yani Türkiye'de de insanlar varlıklarını korumak için yine E T F alımlarına ağırlık verdi. Şöyle bir örnek verebilirim. iki bin on sekiz yılının Mayıs ayında beş milyar dolarlık yerleşiklerin altın mevduatları iki bin yirmi yılının Mayıs ayında yirmi nokta dokuz, yani neredeyse yirmi bir milyar dolara kadar yükseldiğini görmüş olduk. Bizim iç piyasalarda da güvenli liman altının tercih edildiğini rakamsal anlamda görmüş olduk. Tabii bu pandemi ortamında tasarruf ve alışkanlıklar da değişti. Özellikle bu e, tasarruf ve alışkanlıkların değişikliği yastık altında altın birikimlerinin nedenine, nedenine e, yastık altı ve nakit birikiminin e, biraz daha artmasına neden olduğunu söyleyebilirim. yedi puanlık bir artış oldu araştırmalar sonucunda. Yani yüzde yirmi dört civarında bir artış vardı yastık altındaki birikimlerine. Sonra insanların bu alışkanlıkları yavaş yavaş bankalara döndü. İşte genelde bankalar üzerinde e, altın almayı tercih eden insanların sayılarında da ciddi bir artış oldu bu altı aylık süreç içerisinde. E, tabii bu bir aylık sürece baktığımız zaman da yüzde birlik bir B S M V vergisi geldi. Bu yüzde birlik B S M V vergisi, insanlar artık yavaş yavaş buna alışacak. Yani ne kadar çok altın alırsan o kadar çok vergi vereceksin. Serbest piyasalara baktığınız zaman da e, bankalarla serbest piyasalar arasındaki e, fiyat farkının hemen hemen aynı olduğunu da görüyoruz. Yani ekranlarda üç yüz seksen lira olan gram altın serbest piyasalarda üç yüz seksen lira değil. üç yüz seksen iki ve üç yüz seksen üç lira. Buna e, kuyumcu esnafının bir iki liralık kar marjını koyduğunuz zaman neredeyse üç yüz seksen beş liraya tekabül ediyor. İşte insanlar banka üzerinden altın alınca O yüzde birlik B S M V vergisinin üzerine maliyetini koydukça serbest piyasalardan çok da bir farkının kalmadığını da gözlemlemiş oluyoruz. Şimdi e, Haziran sonunda A B D'nin fiziki altın teslimatı var. E, ben bu tarafı yakından takip etmeye devam ediyorum. Bu pandemi ortamında ülkelerde e, ya da ülkedeki dünya genelindeki yatırımcılar da fiziki altınlarını tutmak için farklı ülkeler arayışına girdi. Yani artık sadece altın rezervli Londra'da, A B D'de, İsviçre'de olmayabilir. Yatırımcılar bu pandemiden sonra varlıklarını korumak için farklı ülke arayışlarına da girdiğini gözlemliyoruz. Özellikle New York'un kırk beş bin iki yüz elli dokuz sözleşmesi var COMEX'te. Özellikle bu e, insanların varlıklarının e, fiziki teslimatı noktasında New York'un bu ayın sonunda fiziki teslimat yapması gerekiyor. Bu da dört buçuk milyon onsa tekabül ediyor. dört buçuk milyon onsluk altın bu Haziran sonunda el değiştirecek. İsviçre ve A B D arasında ya da Londra arasında ciddi bir rekabet var şu anda. Bunu insanlar çok da net göremiyor ancak basında çıkan haber akışlarıyla ya da sosyal medyada çıkan haber akışlarıyla bunu da yakından takip etmeye devam ediyoruz. İsviçre elindeki varlıkları başka ülkelere kaydırmak istemiyor. O yüzden A B D Başkanı Trump'ı e, dolar varlıklarını hedef almaya devam ediyor. Bununla ilgili çeşitli haber akışlarını yaymaya gayret gösteriyorlar. Amerika'da <clears throat> özellikle F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarıyla ya da e, kendi ülke ekonomilerinin biraz daha toparlanmalı isteğinin hızlandırılmasıyla, yani düşük faiz ortamıyla A B D ekonomilerini sürekli destekleyeceklerini sık sık açıklıyorlar. Kendi içerisinde bir mücadele olduğunu söyleyebiliriz. Bu ortamda fiziki altın teslimatında, Haziran sonunda gerçekleşecek olan bu fiziki altın teslimatında altın fiyatlarının yönü bizim için önemli olacaktır. Yani Haziran sonunda altın fiyatlarında sert düşüşler mi olacak, sert yükselişler mi olacak? A B D bu teslimatta nasıl bir yol izleyecek? Bunu Haziran sonunda hep beraber görmüş olacağız. Yatırım fonlarına eklenen yüz yetmiş tonluk altın Mayıs ayında da devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani E T F girişlerinde tekrar Haziran ayında, Mayıs ayında olduğu gibi Haziran ayında da girişlerin arttığını gözlemliyoruz. Şimdi e, Haziran ayında altın fiyatlarında teknik olarak sıkışan bir bant aralığımız var. E, bu bant aralığı ne aşağı yönlü ne de yukarı yönlü kırılıyor.
Haziran'ın ilk haftasında bin yedi yüz dolar seviyesinin aşağısına sarkmalar gördük. Ancak kalıcı olamadı. E, bu hafta ise bin yedi yüz yedi bin yedi yüz kırk yedi dolar seviyelerini takip etmeye devam ediyorum. Düşüşlerin aslında sağlam bir şekilde sürebilmesi için bin yedi yüz yedi dolar seviyesini aşağı yönlü kırması gerekiyor. bin yedi yüz dört dolar seviyesi aslında denendi. Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları, en azından daralan ekonomiler, işte toparlanma sürecinin biraz daha uzun olacak olması, düşük faiz oranlarının devam ediyor olması, bu politikaları sürdürecek olmaları, bunlara sürekli vurgu yapması ister istemez altın fiyatlarında tekrar yükselişe neden oldu. Yani bin yedi yüz dört dolar seviyelerinden bin yedi yüz otuz dolar seviyesine kadar yükseldiğini görmüş olduk. Ancak bu yükselişlerin de devam edebilmesi için tamam bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olmaya gayret ediyor. Şu anda bin yedi yüz yirmi altı dolar seviyesinde. bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Ondan sonra da bin yedi yüz kırk yedi dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Ama bu hafta bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerinde kalma çabasını sürdürdüğünü görüyoruz. Yani bin yedi yüz kırk yedi dolar seviyesinde daha sıra gelmedi. O yüzden bu belirsizlikle birlikte altın fiyatları da kendine yön aradığını düşünüyorum. Bir belirsizlik var. Aslında piyasalardaki yeni normalleşme süreci, iyimserlik altın fiyatlarını baskılamıştı ve çabucak bin yedi yüz dolar seviyesinin aşağısına sarkması halinde düşüşlerini bin altı yüz otuz dolar seviyesine kadar sürdürebilirdi ki bu beklentim halen devam ediyor. Yani bin altı yüz elli devamında bin altı yüz otuz dolar seviyeleri benim ajandamda kalmaya devam edecek. Bu seviyeler test edilmeden yükseliş trendinin başlayacağını söylemek zor. Yeni haber akışları da gelmeye devam ediyor. Yeni raporlar gelmeye devam ediyor. İşte altın ons fiyatındaki güncelleme fiyatlarından Deutsche Bank tarafından iki bin dolar seviyesi olarak güncellendi. Olabilir, makul seviyeler, olmayacak diye bir şey değil. Ancak bin sekiz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi ve iki bin dolar seviyeleri bu yıl içinde hemen çabucak görülür mü? E, bu tarafı biraz düşündürücü. Çünkü sağlam bir düzeltme hareketi gelmeden e, bence biraz daha e, düşünmek gerekiyor. Çünkü bin altı yüz altmış dolar seviyesi kırılması gerekiyor aşağı yönlü trendin ki sağlam bir teknik olarak düzeltme hareketi gerçekleşsin. Şu anda buranın gerçekleşmediğini hep beraber görmüş olduk. O yüzden e, düzeltme hareketini beklemekte fayda var. Ama gelen haber akışları hangi yönde olur da bu fiyatlar, e, bu fiyatlamalardaki düzeltme hareketi gelir? Bunu önümüzdeki aylarda e, beraber görmüş olacağız. Ama bin sekiz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi ve iki bin dolar seviyeleri içinde e, sürpriz bir şey yok. Bunlar görülebilecek seviyeler olduğunu e, belirtmek isterim. Yani elimde fiziki altınım var ya da Mevduat hesaplarımda altın hesabım var. Buralardan satılır mı? Ben satılması taraftarı değilim. Çünkü her yıl düzenli olarak ons tarafında yüzde yirmi dört yüzde yirmi beş civarında, gram tarafında yüzde otuz beş yüzde otuz altı civarında değer artışlarını sürdüren bir altın var karşımızda. İhtiyacınız olmadan da satılması taraftarı değilim. Gram tarafına baktığımız zaman da bir yıllık kazancını ilk beş ayda verdi. Yani yüzde otuz altılık bir getiri oldu. iki yüz doksan bir lira seviyesinden üç yüz doksan altı lira seviyesine kadar yükseldi. Gramındaki yüz beş liralık değer artışı, özellikle dolar kurundan destek bularak bu kadar yükselmesi e, beraberinde yorgunluğu da işaret etmiş oldu. Dolar kurunda köpüğün bir miktar alındığını hep beraber gördük. E, tabii bu süreçte e, yedi yirmi yedi lira seviyesine kadar yükseldi çeşitli nedenlerden dolayı. Ancak tedbir ve önlemlerle birlikte tekrar aşağı yönlü trend gerçekleşti. En azından e, finans ekonomi yönetiminin almış olduğu tedbir ve kararlarla birlikte özellikle Katar'la e, swap anlaşmalarının beş milyar dolardan on beş milyar dolara yükselmesi, tekrar başka ülkelerle anlaşma haber akışlarının gelmesiyle birlikte ya da gelecek olmasıyla birlikte e, dolar tarafında bir miktar daha yıl içinde geri çekilmeler bekliyorum. Yani dip seviyesi olarak altı altmış lira seviyeleri benim için sürpriz olmayacaktır. Her ne kadar şu anda altı seksen beş lira bandında olsa da ben zaman zaman gelen haber akışlarıyla birlikte altın fiyat, özür dilerim, dolar T L kurunda aşağı yönlü trendimi yine bekliyor olacağım. Dolayısıyla dolar kurundaki ve altın ons fiyatındaki beklemiş olduğum bu düzeltme hareketleri, yani düşüş değil ama en azından düzeltme hareketleri ister istemez gram T L tarafında da hissedileceğini tahmin ediyorum. Yaklaşık iki buçuk aydır üç yüz kırk lira seviyesinde güçlü bir destek konumunda olacağını ve bu seviyelerin test edilmeden yükseliş trendinin olmayacağını ifade etmiştim. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Her ne kadar pandemiden kaynaklı agresif yükselişler yaşansa da aslında altının gram fiyatı teknik olarak üç yüz elli ve üç yüz kırk lira seviyesine kadar gerilemeden bu yükseliş trendini devam ettirmesini biraz daha zor görüyorum. Dolar T L kurundan ciddi bir destek aldığını da anımsatmak isterim. Şimdi bu ortamda yaklaşık bir aydır yatırımcısına şu tavsiyelerde bulundum. Altının gram fiyatı üç yüz yetmiş ve aşağısındaki rakamlarda sarkmalar yaşanınca kademeli alımların biraz daha sağlıklı olduğunu, riskleri dağıtmak açısından daha mantıklı bir karar olduğunu ifade etmiştim. Aynı e, öngörüm ve tavsiyem devam ediyor. Yani altının gram fiyatı üç yüz yetmiş, üç yüz altmış, üç yüz elli ve üç yüz kırk lira bant aralığına kadar gerilemesi yatırımcısına yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş ve yüz yirmi beş olmak üzere kademeli alım fırsatlar vereceğini tahmin ediyorum. İki hafta önce üç yüz altmış dört lira seviyesine kadar gerileyen gram altın yatırımcısına aslında iki kez kademeli alım fırsatı sunmuş oldu. Umarım almıştırlar. Eğer almamışlarsa tekrar bu geri çekilmelerde bir alım fırsatı olduğunu da unutmamaları gerekiyor. Ben e, gram altın T L fiyatında teknik olarak e, üç yüz yetmiş beş üç yüz seksen beş lira aralığını kısa vadede takip etmeye devam ediyorum. üç yüz yetmiş yedi lira seviyesi aşağı yönlü kırılamıyor. üç yüz seksen üç lira seviyesi de yukarı yönlü kırılamıyor. Ama kabaca üç yüz yetmiş beş ve üç yüz seksen beş lira aralığına yerleşmiş bir gram altın T L var karşımızda. Az önce de ifade ettiğim gibi bir yıllık getirisini ilk beş ayda yatırımcısına vermesi, dolar kurundan güçlü bir destek bulması, ister istemez altın fiyatlarında gram altın T L fiyatındaki yorgunluğunu gündeme getiriyor. Sık sık dört yüz elli lira seviyeleri telaffuz ediliyor ve piyasalarda dört yüz elli lira beklentisi halen devam ediyor. E, bu tahmine, bu öngörüye ben e, maalesef katılmıyorum. Benim tahminim ve öngörüm tekrar altın fiyatlarında kademeli düşüşlerin olabileceği yönünde. üç yüz doksan lira <clears throat> ve üzerindeki rakamlarda yatırımcısına, düğün yapacak olan vatandaşlara ya da altın borcu olan vatandaşlara sık sık bu fiyatların yüksek olduğunu, sert bir geri çekilme yaşanabileceğini, panik alımı yapılmaması gerektiğini ifade etmiştim. E, bugünkü sürece baktığımız zaman, hatta iki haftaki sürece baktığımız zaman üç yüz doksan lira ve üzerindeki rakamlardan e, iyi ki alım yapılmamış e, dedirttirdi bana ve dolayısıyla da bu fiyatlamaların tekrar aşağı yönlü kırılma ihtimalini kuvvetli görüyorum. Bu öngörüm ve tahminimi dolar kurundaki geri çekilme ve altın ons fiyatındaki düzeltme hareketlerine bağladığımı tekrar belirtmek isterim. Tabii bu süreçte düğün sezonu da başlıyor. bir Haziran itibariyle kapalı çarşı piyasası açıldı. E, tarihinde ilk kez doksan gün kapalı kalan kapalı çarşı piyasası bir Haziran itibariyle açıldı. Artık bu yıl düğün yapacak olan vatandaşlara hizmet vermeye başladığını gözlemliyoruz. Ancak bu bir Haziran'dan itibaren iki haftalık süreçte şunu gözlemledik. Vatandaşların daha çok fiziki altın talebinin olmadığını, aksine yastık altındaki birikimlerini nakite çevirdiğini gözlemledim. Bunun sebebi de şu, düşük faiz oranları, konut kredileri, araç kredileri ya da diğer krediler milletin konut alma iştahını kabarttığı için bu kredi oranlarındaki düşük maliyet ister istemez ev alacak vatandaşların tekrar konut talebine yönlenmesine neden oldu. Peşinat olarak da o peşinat olarak biriktirmiş oldukları fiziki altınları kuyumcu esnaflarına gelerek nakite çevirdiler. İki haftadır bozma yönünde bir yoğunluk yaşadığını da söylemek isterim. Fiziki alım tarafında da çok yoğunluk olmadığını da ifade etmek isterim. Çünkü e, Düğün sezonu Eylül, Ekim, Kasım aylarında daha fazla yaşanacak. Çünkü yaptığım bütün araştırmalar sonucunda Türkiye genelinde Eylül, Ekim ve Kasım aylarında ötelenen düğünler, düğün salonları, nikah salonları ya da e, organizasyon yapılacak e, açık alanlar şu anda full bir şekilde kiralanmış. Yani hemen Haziran sonrası insanlar düğün yapmayı değil de biraz daha beklemeyi tercih ediyor. Haziran'ın e, sonundan itibaren sınavlar da bitmiş olacak. İnsanlar büyük şehirlerden ayrılacak, tatile gidecek ya da memleketlerine gidecek. Dolayısıyla da bunların dönüşü okullar açılmasına, yani Eylül ayına tekabül edeceği için Eylül, Ekim, Kasım aylarında düğün yapmanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünmüş olacaklar ki bu aylarda düğün sezonunun daha yoğun olduğunu, rezervasyonların full olduğunu e, görmüş oldum. Dolayısıyla e, bu süreçte fiziki altın talebi biraz daha artabilir. Eylül, Ekim, Kasım aylarında bizi ya da dünya ekonomilerini neler bekliyor? Buralarda yakından takip etmeye devam edecek. Devam edeceğiz. Toparlayacak olursam altın fiyatlarında kısa vadeli geri çekilme e, öngörümü ve tahminimi devam ettiriyorum. Ancak yıl sonu ya da önümüzdeki yıllar için altın fiyatları yine agresif yükselişlerini devam ettireceğini söyleyebilirim. Gram tarafında üç yüz kırk ve üç yüz yetmiş lira bant aralığı kademeli alımlar için iyi fırsatlar sunacağını, ons tarafında ise bin altı yüz otuz bin yedi yüz dolar aralığında kademeli alımlar için iyi bir fırsat sunacağını tahmin ediyorum. Sonraki süreçlerde yılın son çeyreğinde ya da önümüzdeki yılki fiyatlamalarda işte bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bin dokuz yüz dolar ve iki bin dolar seviyelerinin sürpriz olmayacağını belirtmek isterim. Gram tarafında ise üç yüz kırk ve üç yüz yetmiş lira aralığındaki band aralıklarından sonra dört yüz iki, dört yüz on iki, dört yüz yirmi lira seviyelerinin benim için sürpriz olmayacağını tekrar belirtmek isterim. Altın fiyatlarındaki kısa vadeli düşüş trendi orta ve uzun vadeli için yatırımcısına, önümüzdeki yıl düğün yapacak olan vatandaşlara ya da altın borcu olan vatandaşlarımıza iyi bir fırsat sunduğunu tahmin ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.